Çocukları hiçbir yerde bulamadım. Neredeler acaba? Yoksa balkondalar mı? Hey, bunlar burada ne yapmış? Ay, benden izinsiz havuzu şişirmişler. Köpük yapmışlar, bakar mısınız? Aa, ben bunları şimdi gününü göstereceğim. Neye uğradıklarını şaşıracaklar. Durun bakalım, benden habersiz iş çevirirsiniz ha. Beni burada bekleyin bakalım. Benim şaka böceklerim vardı. Neredeler acaba? Ah, evet buradalar. Şimdi onları korkutacağım. Hadi bakalım. Benden habersiz iş çevirmenin cezası. Bakın bir sürü böcek var burada. Evet, böcekleri getirdim. Bakayım, uyuyorlar, evet. Şimdi bunları içine atacağım tek tek. Evet, örümcekler başladım. Örümceğe attım. Yengeci de attım. Evet, timsah. Timsah da girdi içine. Akrep. Akrep de girdi. En korkutucusu yılan. Evet. Şimdi ben hemen saklanayım. Birazdan uyanırlar.
Uyuyakalmış kişi.
Aha, uyandılar. Ne oldu çocuklar?
Anne yılan nerede?
Ne yılan ya? Ne diyorsunuz çocuklar?
Burada. Turuncu renk.
Allah Allah. Nereden çıktı onlar? Nereden gelecek?
Bak bak bak.
Hani nerede?
Bak oralarda.
Aa, gerçekten yılan.
Sen mi yaptın yoksa?
Hayır, ben yapmadım. Ama sizin yaptığınız benden izinsiz şişirmişsiniz de su doldurmuşsunuz. Bir de üstüne köpük yapmışsınız. Bu ne hal? Ben size izin verdim mi?
Sen mi yaptın? Sen mi yaptın?
Hayır, ben yapmadım.
Ya anne sen tek sen evde varsın. Evet. Anne elimde ne var?
Ne var ki elinde? O ne?
Timsah.
Aa, öyle timsah mı olur küçücük?
<laughs> Yavru timsah.
Ondan mı korktunuz? Size küçük bir şaka yaptım. Çok mu korktunuz?
Örümcek.
Evet, örümcek de var.
Uy.
Korktunuz mu?
Evet. Evet.
<laughs> Şuna bak ya, köpükler falan yapmışsın.
Geldik biz yatıyoruz.
Çok güzel olmuş. Aa, şuna bak şuna. Ay, Hulusi ne yapıyorsun?
Ya ya.
Ha. Dur yavaş yavaş Hulusi, ne yapıyorsun? Hey, tamam yapma, her taraf batırdınız. Şuna bakın ya. Her taraf ıslandı. Aa, ama bir sürü köpük oluştu. Şuna bakın. Aa, Fatma ne yapıyor kendine? Aa, sakal oldu.
Dedim ne yapıyor?
Hulusi sen de yap. Hulusi de sakal yapsın bakalım. Aa, Hulusi de sakal yap.
Yaşlı saç, anne yaşlı saç da yapıyor. Bak.
Evet, yaşlılar gibi oldunuz aynı. <laughs> Hulusi sana bakayım.
Oy.
Hulusi'nin gözü yandı. <laughs> Hulusi'nin gözün mü yandı? Hulusi gözün mü yandı? Yeter bu kadar. Çıkın bakalım.
Anne gözüm yandı.
Çıkın çıkın çıkın. Hadi banyoya.
Hayır ya.
Hadi banyo yapmaya koşun. Şuna bak ya.
Banyo yaptık ki biz.
Kendilerini ne yapmışlar? Hayır olmaz, burada nasıl banyo yapacaktın?
<laughs> Ne uçuyor?
Burada nasıl banyo yaptın sen bakalım? Üşüdünüz mü?
Evet.
Ne zamandır belli buradasınız bakalım siz? Ne oldu?
Sabahtan İki saat.
Aa, iki saattir burada mıydınız? Ben de bunlar sesi çıkmıyor diyorum.
Anne dur.
Ay, onlar ne yapıyorsun Hulusi?
Bak anne ne yapacağız şimdi bak. Bununla da oynadık. Bak.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yaptınız ya siz öyle?
Ay çok üşüyorum, hadi ben çıkıyorum.
Aa, çok eğlenceli duruyor ama üşüdünüz galiba.
Evet. Soğuk mu?
Hadi bakalım çıkın diyorum çocuklar size. Üşüdünüz diyorsunuz, daha duruyorsunuz. Ne oluyor Fatma? <laughs> Soğuk mu su?
Çok soğuk.
Tamam Hulusi yapma ablana.
Yeter yeter. Hadi çıkıyorum ben anne ya.
Hadi o zaman hadi hadi banyoya. Hadi bakalım. Ay böyle nasıl gideceksiniz ya? Ortalığı batıracaksınız.
Anne havlu. Havlu getir.
Tamam ben hemen havlu getiriyorum. Dur bekleyin beni burada. Çocuklar havlular geldi. Gelin bakalım.
Anne bak bak.
Fatma ne yapıyorsun? Yeter anneciğim.
Ay. Ay.
Ay şunun haline bak.
Abla göze bak.
Çocuklar bir de üstüne girmişsiniz.
Abla göze bak. Anne yere düş.
Çocuklar bir de kıyafetle girmişsiniz. Üstünüzde girmişsiniz.
Ah işte.
Al bakalım sen şunu al.
Ben bunu pembe çünkü benim.
Al. Hulusi al bakalım. Sen de bunu al. Dikkat edin ayağınız kaymasın, tamam mı? Gel. Geçin bakalım yavaş yavaş. Yavaş Hulusi dur örtsene. Her tarafı batıracaksınız ya. Hadi bakalım banyoya hadi hadi hadi. Ay şunların haline bak.